Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlere bu videomda eğitim gönüllüsü ünvanı nasıl alınır onu göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar videoma başlamadan önce kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Bu tarz videolardan da ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımın bildirim simgesini açmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada e, kanalımın ünvan diye bir oynatma listesi var arkadaşlar. E, oradan diğer ünvan videolarıma da bakabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi alacağımız ünvan eğitim gönüllüsü. Bu ünvanı alma, almak için arkadaşlar silah arkadaşları maçı oynamamız gerekiyor. Yani hemen göstereyim arkadaşlar. Görev diyoruz, başarımlar diyoruz ve buradan adam şeklinde olan, yani kaslarını sıkan e, bölüme tıklıyoruz ve buradan en üstte eğitim gönüllüsü diyor, ona tıklıyoruz. Buradan diyor ki arkadaşlar üç yüz silah arkadaşı maçı tamamla diyor. Yani bu maçı diğer bir tane daha ünvan vardı arkadaşlar. Özel eğitmen. Yani onunla karıştırmayın. Onda bakın bunu almak için e, karşı tarafın size e, beş yıldız göndermesi gerekiyordu. O şekilde alıyordunuz. Bunu almak için ise sadece oynamanız yetiyor arkadaşlar. Buradan bunu oynamak için ise buradan eğitim kampı diyorsunuz. Tabi e, ben AS'a ulaştım arkadaşlar. AS'a çıktım ve buradan e, eğitim kampı diyemiyorum. AS'a çıkınca sizden e, iki tane seçenek sunuyor. Hangisini seçerseniz. Ben emektar dedim ve o yüzden e, diğer eğitim kampına geçemiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar e, bunu almak için dediğim gibi yani as ve yukarısında olanlar eğer emektar kampı dediyse böyle oyuna girdikçe kesin geliyor yani bu. Her oyuna çıkıp tekrar giriş yaptığınızda size e, şu sağ tarafta bir tane davet geliyor. Oradan kabul ediyorsunuz ve maça giriyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar videom bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Bir başka videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.